Arkadaşlar günaydın. Buyurun oturabilirsiniz. Evet, nasılsınız arkadaşlar görüşmeyeli? Evet, şimdi diğer haftalardan farklı olarak ben kısa bir hatırlatma yapacağım size. Dersi ondan sonra geçeceğiz arkadaşlar, tamam mı? Şöyle bir Eylül ayını hatırlayın bakalım. Okulların açıldığı ilk hafta size bir ödev vermiştim. Bu ödevin çok önemli olduğundan bahsetmiştim. Ve son tarihinden de bahsetmiştim. Ödevimizin son tarihi geldi çattı. Umarım hepiniz hazırlıklarınızı yapmışsınızdır. Sorumluluklarınızı yerinize getirmişsinizdir. Teker teker sormama gerek yok. Zaten yarın göreceğiz. Ödevleri yarın teslim alıyorum arkadaşlar. Herkes ödevini tamamlamış halde getirsin. Nasıl ki ben sorumluluğumu biliyorsam, sene başından beri size ders anlatıyorsam sizlerle bazı beklentilerim var. O beklentileri karşılamanızı bekliyorum. Sizler de sorumluluklarınızı yerine getireceksiniz ve ödevinizi bana yarın inşallah teslim edeceksiniz. Var mı ödevle ilgili sorusu olan? Aklına takılan bir şey olan? Yoksa hemen derse geçelim arkadaşlar. Tamam, geçen hafta kaldığımız yerden devam ediyoruz o zaman dersimize, tamam mı?
Hadi at topu, at, at. Yerinde oynama ya.
Aynen ya. Ya ne bekliyoruz burada?
Hadi at, bana da geldi şu top ya.
Ha, vurdun da ne oldu?
Aa Osman. Ne yapıyorsun oğlum burada? Gelsene dışarı top oynayalım. Osman, ne yapıyorsun oğlum burada? Gelsene ama çok güzel top oynayalım.
Ödevlerim var benim, bunları bitirmem lazım.
Oğlum ne ödevi ya? Babada ödev mi yapılır? Hadi gel dışarı.
Israr etme, gelemem. Köyde işlerim var benim, sorumluluklarım var. Bunları bitirip köye gideceğim.
Ben geliyor mu gelmiyor mu? Onu söyle.
Gelmiyorum.
İyi gelme sen gelme.
Tamam, git sen oyna.
Osman çalış oğlum çalış.
Git işine lan. Babamdan senin yüzüne yine laf yiyeceğim.
Oğlum bırak bu işleri lan. Lan. Hadi kolay gelsin. Görüşürüz Osman. Osman değil aslan. Gel boynu hayattan. Aman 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 Osman. Osman değil Osman.
Güzel kuzum benim. Kıvırcık. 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 Anam da geldi. Em ananı. Al. Teknik resim çizilen cisimlerin bazıları çok küçük, bazıları çok büyüktür. Bu nedenle bu boyutlu cisimlerin resimleri çok küçük, çok büyük cisimle değerlendirme denir. Teknik resimde iz düşümü kurallarına göre çizilmiş bir parçanın görüşlerini ve o parçanın sadece biçimi hakkında bilgi verebilir. Bunun yanı
Hop hadi yavrum hadi. Böyle kırarlar.
Ya oğlum kırdın ama bizim yarın ödevler kaldı. Ödevleri unuttuk. Ne yapacağız?
Lan oğlum bırak ödev kayısı mı şimdi? Sen zarını at. Kahveci iki çay. At zarı at.
Evet, sırada Osman, getir bakalım ödevini. Şöyle bir bakalım baştan.
Evet. Tam benim istediğim konulara değinmişsin herhalde. Aferin Osman, teşekkür ederim. Eline sağlık. Hadi bakalım. Evet, sırada kim var arkadaşlar? Zeynep. Zeynep, ödevini getir bakalım kızım. Evet Zeynep. Seninkini de biraz inceleyelim şöyle. Evet. Teşekkür ederim Zeynep. Eline sağlık. Güzel bir ödev olmuş. Buyur. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Emin. Emin ödevini getir bakalım oğlum.
Hocam.
Ödevi yok mu?
Yapamadım.
Niye yapamadın oğlum ödevini? Sene başına vermedik mi biz bu ödevi? Sorumluluğunu niye yerine getirmiyorsun? Sen ayakta bekle bakalım şimdi. Evet İsmail. İsmail sen getir.
Ben de yapamadım hocam.
Sende de ödev yok. Evet. Ödevini yapmayan iki arkadaş yan yana. Sen niye yapamadın oğlum ödevini?
Yapamadım hocam.
Evet. Buradaki arkadaşlarım sorumluluklarını yerine getirdiler. Ama sizde öyle bir şey yok gördüğüm kadarıyla. Aferin. Böyle devam edin bakalım.